Tolga abi, bugünkü 4x4 jant lastiğimiz nedir?
Kardeşim, bugünkü jant lastiğimiz İsuzu D-Max aracımız Edirne Keşan'dan Beta Elektronik abimin 2021 model D-Max aracına jant lastiğimizi topluyoruz. Jant lastiğimizi açıklayalım. Gel. Jant lastiğimiz sektörün Nirvanası 265 70 17 BFGOODRICH All Terrain Ko 2. Akabinde jantlarımız 9x17 6x139 eksi 12 Gam metal Black Richino jant lastik setimizi topluyoruz. Aracımızda yükseltme yok. Orijinal haliyle jant lastik setimiz İsuzu D-Max aracımıza Edirne Keşan'a Berkay Bey'e hayırlı uğurlu olsun. Güven Oto Jant Lastiği beğenmeyi, takip etmeyi, YouTube'a abone olmayı, bizi takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Siz değerli müşterilerimizi seviyoruz. Kendinize cici bakın.